Efendim, ne var? Niye arayıp duruyorsun beni? Vereceğim dedim ya sana. Ne Allah'ın belası herif çıktın sen ya.
15.000 borcum vardı ya. Onu 30.000 dolar yaptım.
30 bin yaptın. Ben 15 bini bulamıyorum. 30 bin nereden bulacağım? Saçmalıyorsun artık ama.
Parayı bul benim eve getir. Yoksa yarın her şeyi açıklıyorum kocana.
Sadrettin.
Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bana adam gibi cevap vermezsen hamile falan dinlemem, sokağa atarım seni. Bu herifle aranızda ne var? Bu kis meselesi yalan mıydı?
Yalan.
Niye para istiyor senden?
Sadrettin, ben söyleyemedim sana.
Neyi söyleyemedin kızım?
Korktum ben. Söyleyemedim. Anam bir şey yaparsın diye söyleyemedim.
Songül beni deli etme. Neyi söyleyemedin?
Şantaj yapıyor o bana.
Ne şantajı lan?
Ben onun muayenehanesine gitmiştim yani. Orada beni bayıltmış. Fotoğraflarımı çekmiş.
Songül sen ne diyorsun ya?
Söyleyemedim. Para istiyor şimdi de. Korktum, ne yapayım? Adama bir şey yaparsın diye korktum. Hani biz kafede buluşmuştuk ya. İşte o yüzden. Adamı öldürürsün falan. Sonra senin başın belaya girer. Sadrettin, özür dilerim gerçekten. Bu sefer doğruyu söylüyorum. Ne olur yardım et bana, ne olur.
Tamam ara sen şimdi o adamı.
Hı.
Ben bu parayı getiriyorum de, ara.
Ama bir şey yapmayacaksın.
Kızım dediğimi yap. Adamı ara geliyorum de.
Tamam.
Sen biliyor musun bu herifin adresini?
Biliyorum. Mesaj attı bana.
İyi tamam.
Sadrettin. Bak söz verdin. Bir şey yapmayacaksın.
Sen geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyorum ya, geliyorum.
İyi hadi. Git çal.
Ya anlarsa?
Kızım nereden anlayacak? Çal kapıyı.
Parayı getirdin mi?
Getirdim. Hepsi burada.
Heh, geç içeri geç, acelem var.
Ne acelem var lan? Gel lan bakayım buraya, ne acelem var lan ha? Önce bir çayını kahveni içelim. Ne acelem var?
Bana şantaj yapmanın cezasını çekeceksin şimdi.
Ne şantajı ya? Beyefendi.
Hala konuşuyor pislik.
Lan bana bak.
Aa, imdat!
Bana bak lan. Nerede lan fotoğraflar?
İmdat!
Var mı lan nerede fotoğraflar?
Yardım edin!
Oğlum sen benim karımın çıplak fotoğraflarını mı çektin? Şantaj mı yaptın lan sen benim karıma? Kalk lan ayağa. Oğlum seni burada var ya kevgire çevirdim. Çakal!
Sadrettin ölmemiştir değil mi? Sadrettin ölmüş bu. Ne yapacağız?
Götürüp bir çukura gömeceğiz. Ne yapacağız? Git içeri bilgisayarına bak, o fotoğrafları bul getir. Bul onları. Ben de şunu bir şeye sarayım. Hadi.
Biri geldi.
Aşkım, içeride misin?
Sessiz ol. Bekle, çalar çalar gider.
Aşkım, içeride misin?
Gitti galiba. Anahtarı var Sadrettin.
Gel buraya.
Ferit! Ferit?
Aşkım. Ferit iyi misin?
Bu da ölmedi inşallah.
Yok, yaşıyor. Birkaç saat anca kendine gelir.
Hadi çıkalım.
Saçmalama, bunları böyle mi bırakıp çıkacağız?
Ne yapacağız, yanımıza mı götüreceğiz Sadrettin? Ne yapıyorsun?
Şimdi kız eve geldi. Tartışmaya başladılar. Kız adama saldırdı. Adam da kıza saldırdı. Boğuşmaya başladılar. Kız silahını çekti.
Ne yapıyorsun?
Adamı ateş edip öldürdü. Kız kendine geldiğinde ifade verecek. Evde başkaları vardı diyecek.
Sadrettin emin misin?
Polis de başka bir katil aramaya başlayacak. Anladın mı?
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Git bir havlu daha getir. Etrafı, izleri silmemiz lazım. Sema, biz dışarıdayız. Yemeğe çıkmıştık. Ne? Poyraz Zülfikar'ı mı vurmuş? Tamam Sema, geliyoruz biz de birazdan.
İyi akşamlar. Size de. Kız da gördü bizi. Yakalanırsak mahvoluruz. Babam yemin ediyorum keser bizi.
Zamanında adam gibi söyleseydi bunlar olmazdı.
Ben miyim kabahatli yani?
Fotoğrafları da alamadık.
Ne fotoğrafı ya? Ha fotoğraflar aman önemli değil canım onlar. Bitti gitti işte. Hadi. Sadrettin yürü ya. Kadın doktoru Ferit Kamış dün akşam Sadrettin'in evinde ölü bulundu. K'ye gözaltına alındı. Sadrettin kalk.
Hı. Hı.
Sadrettin kalk.
Hı.
Sadrettin.
Hı.
Ay Sadrettin nasıl uyuyorsun? Hayret ediyorum ya, kalk.
Kızım ne oluyor sabah sabah ya?
Ya baksana. Polisler doktoru bulmuş. Kızı da gözaltına almışlar.
İyi tamam, kapanmış gitmiş işte konu. Yat uyu.
Ya şu asansördeki kız bizi gördü ya Sadrettin. O gidip bir şey söyler mi acaba?
Songül ne yapalım? Gidip onu da mı öldürelim?
Yuh Sadrettin. Katil miyiz biz?
Değil miyiz? Ne oldu, iyi misin? Of.